Hünkar beğendi. Hadi yapalım. Sayfayı yeni açtığım zamanlar bundan bir tane yaptım da teyzem topa tuttu beni. Kız o öyle yapılmaz diye. O yüzden bu sefer doğrusunu yapalım bacım. Ondan sonra milletin diline düşüyoruz. Bana beceriksiz falan diyorlar. Sanki çok becerikliymişim gibi. Közleyip geliyor. Patlıcanlarımız közlendi. Şimdi doğruyoruz. Tereyağımızı koyduk tavamıza. Unumuzu koyduk, kavuruyoruz. Sütümüzü ekliyoruz. Bebeklerim, hünkar beğendimiz oldu. Beşamel sosunun içerisine közlediğim patlıcanları doğradım attım. Ayrıca da üzerine koymak için normalde kuşbaşı et de konuluyor ama sadece kıyma ve baharat. İstediğim baharatları koydum, o kadar. Şu an tadıyoruz. Kız bir de böyle deneyin, çok lezzetli. Bu arada bu tarifi teyzemden aldım. Ona şimdiden teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.